Onyekuru'nun gelişi gecikti. Konuyla alakalı detayları Emre Kaplan'dan alacağız. Henry Onyekuru'nun dışında da yine Emre'nin bahsedeceği bazı isimler var. Söz sende Emre.
Kerem, senin de söylediğin gibi Henry Onyekuru'nun önce dün akşam sonra da bu sabah kendisi için alınan biletler ve hazırlanan uçaklara binmediğini söyleyelim. Dün saat 20.30'da Marsilya uçağına bilet alınmıştı Henry Onyekuru için. Evrak işlemleriyle alakalı bir durumdan dolayı uçağa yetişemedi. Bugün de saat 11'de Paris'ten İstanbul'a gelecek olan uçakta bileti vardı. Fakat Covid testleri henüz sonuçlanmadığı için Henry Onyekuru'nun uçağa binemediğini söyleyelim. Ama kısa bir süre içerisinde testlerin sonuçlanmasıyla birlikte uçağa binecek ve İstanbul'a gelecek. Onyekuru ile ilgili artık herhangi bir problemin kalmadığını, anlaşmanın tamamlandığını, sadece bu tip prosedürlerin tamamlanmasıyla birlikte İstanbul'a gelişinin gerçekleşeceğini söyleyelim. Sezon sonuna kadar kiralık olacak yine Henry Onyekuru, tıpkı geçtiğimiz sezon olduğu gibi ve bu hafta sonunda da İstanbul'da olacak, sözleşmeyi imzalayacak. Yarın sağlık kontrolünden geçmesi bekleniyor eğer bir aksilik olmazsa. Yanı sıra şu anda yolda olan, İstanbul'a gelmek üzere olan bir diğer isim, Galatasaray'ın bir diğer yeni transferi Halil Dervişoğlu. Dün detaylarını paylaşmıştık. Brentford kulübüyle Galatasaray sezon sonuna kadar kiralama için anlaşmayı sağladı. Halil İngiltere'deydi, Hollanda'ya geçti. Bugün 12.30'da Amsterdam'dan uçağa bindi. 17.20'de de İstanbul'a inişi gerçekleşecek Halil'in. Herhangi bir gecikme, herhangi bir problem yok ve onun da yarın sağlık kontrolünden geçtikten sonra sözleşmeyi imzalamasını bekliyoruz. Sezon sonuna kadar kiralandı Halil Dervişoğlu. Herhangi bir zorunlu satın almaya da bir opsiyonun olmadığını söyleyelim. Sadece bir kiralık anlaşması var Brentford kulübüyle Galatasaray arasında. Brentford'un da buradaki önceliği zaten oyuncunun biraz süre bulabileceği, düzenli forma giyebileceği bir takıma transfer olması şeklindeydi. Tabii Galatasaray'da transferin en sıcak gündemi, en çok konuşulan ismi İrfan Can Kahveci. İrfan Can için görüşmelerin devam ettiğini ifade edelim. Bugün öğle saatlerinde Galatasaray Yönetim Kurulu Sayın Başkan Mustafa Cengiz, 2. Başkan Abdurrahim Albayrak toplantı halindelerdi. Bu transferlerle alakalı son durumu değerlendirebilmek adına hem Sayın Başkan'ın hem Abdurrahim Albayrak'ın hem de Yönetim Kurulu'nun çalışmalarının devam ettiğini söyleyelim. Son yapılan görüşmelerde para artı sonraki satıştan yüzde üzerinde bir anlaşma, daha doğrusu bir teklifi olmuştu Galatasaray'ın. Henüz burada bir orta nokta bulunmadığını söyleyelim ama Galatasaraylı yöneticilerle konuştuğumuzda bu transferin bitmesi konusunda oldukça iyimser olduklarını, en azından ilk günlere göre çok daha olumlu mesajlar verdiklerini görüyoruz. Bir ortak nokta bulunmaya çalışılıyor. Son olarak şundan da bahsetmiştik. Fatih Terim'in de direkt olarak Göksel Gümüşdağ'la bir görüşme yapmasını bekliyoruz. Henüz bu görüşme gerçekleşmedi ve bunların ardından tüm bu gelişmeleri bir araya topladığımızda İrfan Can transferini birkaç gün içerisinde Galatasaray'ın noktalamasını bekliyoruz. Orta noktanın bulunmasıyla birlikte. Başakşehir'in farklı talepleri var. Zaman zaman takasla alakalı farklı oyuncuların gündeme geldiğini biliyoruz ama Galatasaray'ın son teklifi para artı sonraki satıştan %40-%50 civarında bir paydı. Galatasaray'ın önerdiği para da 4,5 milyon euro civarında bir rakam. Bunun yanı sıra İrfan eğer Galatasaray'daki dönemi içerisinde bir satış gerçekleştirirse, bir takıma transfer olursa da elde edilecek bonservis gelirinin yarısına yakın bir kısmını Başakşehir'e teklif etmiş oldu Galatasaray. Son teklif bu yöndeydi. Biz de gelişmeleri takip edip aktarmayı sürdürüyor olacağız diyerek şimdilik sözü sana bırakalım Kerem.
Teşekkür ediyoruz Emre Kaplan'a aktardı.
Programına hoş geldiniz ama tabii transfer bitmiyor. 1 Şubat'ta transferi resmen kapatacağız. Sevgili seyirciler, Haldun Domaç, Zeki Uzundurukan bizimle beraber yine bugün haftanın son programında. Hoş geldin Haldun abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Zeki abi.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Var mı böyle spesifik çarpıcı bir haber yoksa sonraya mı saklayalım?
Sonraya saklayalım tabii ki.
Var mı sende Haldun abi? Konuşman gereken, elde ettiğin telefon trafiği.
Yani klasik oyuncular üzerinden bazı bilgiler edinmeye çalışıyoruz tabii klasik oyuncular üzerinden. Yani gündemde olan transfer üzerinden ama yepyeni bir transfer diyorsan yok yani.
Gündemdekilerden. Yok. Yok, yok.
Bende yok. Zeki'de vardır mutlaka.
Zeki abi de olabilir.
Yani bakarız.
Peki.
Akmasa da damlar derler ya. <laughs> Var var var, çok var.
Var var değil mi?
Çok var da hemen giriş yapmayalım transfere.
Peki. Şimdi Fener Sivas maçını şöyle bir az konuşmak isterim.
Tabii.
Neden?
Tabii tabii.
Çünkü zaten diğer programlarda yorumcularımız da konuşuyor, anlatıyorlar.
Aynen.
Böyle hızlı bir yorum yapıp sonra işi yine transfere evirelim. Nasıl bir maç izledin Haldun abi dün? Beklediğin gibi mi geçti maç?
Ya bir kere şunu söylemek lazım tabii. Kış aylarında Sivas, Erzurum gibi deplasmanlara gitmek kolay değil. Yani bu şu manada değil. Yani Sivas sporlu futbolcular oralarda çok alışkınlar. O eksi 13'lerde falan oynarlar. Rahat rahat manasında söylemiyorum. Her iki takım için de zor bir maç. Onun için de oyun kalitesinin yükselmediğini gördük. İşte o zaman şunu söylüyorsun, yani o kadar yoğun bir soğuğun altında, zemin şartlarını çok mükemmel hale gelmediği bir ortamda çok iyi futbol beklemekte çok fazla iyimserlik olur. Aslında Rıza Hoca'nın söylediği en doğrusu beraberlik maçın hakkıydı, öyle söyleyebiliriz. Fenerbahçe yine üretkenlik konusunda fazla verimli bir görüntü sergilemedi. Üretkenliği zayıf. Yine klasik Gustavo'nun çok öne çıktığı bir oyun oldu. Yani yine Gustavo gerçekten çok öne. Öndeki oyuncuların çok verimli, üretken olmadığını gördük. Benim genel olarak gördüğüm Sivasspor takımı ligi ikinci yarıda biraz daha pozisyon, bir iki tane daha pozisyon üretti ama şu maça bakıp da şu kaybetti, yazık oldu, şu kazandı, iyi oldu diyebileceğim bir ortam yok benim. Yani özetini öyle söyleyebilirim.
Abi sen nasıl gördün?
Ben bir defa Fenerbahçe'yi beğenmedim. Sivasspor'u hiç beğenmedim. Geçen yılki Sivasspor değil, o Rıza Çalımbay'ın Sivasspor'u değil. Geçen yıl yılın stoperlerinden biri olarak belirlediğim Apindango'ya öyle bir hatayı nasıl yaptı onu da bilmiyorum. Penaltıya sebebiyet verdiği pozisyondan bahsediyorum.
Yani sonuçta evet Fenerbahçe için oradan bu kötü oyunla alınmış bir puan belki de Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak ama ben futbolu açıkçası beğenmedim. Sivasspor'u da dediğim gibi beğenmedim. Çok sıkıcı bir maçtı bir defa. Pozisyonu az olan, çok sıkıcı. Hani izlesen de olur, izlemesen görev icabı izliyoruz. Yani yoksa şu maçı yani vakit kaybı olarak görüyorum bazen. Yani çok kötü bir maçtı gerçekten. Beşiktaş maçı heyecandan yerimden duramadım mesela. Olağanüstü. Yani şimdi terazinin bir kefesine Beşiktaş'ı koy, bir kefesine Fenerbahçe'yi koy. Beşiktaş 5 gömlek üstün futbol oynadı.
Mesut Bakkal selam söylüyor, izliyormuş. 3 usta haberci diyor. Ben çırağım daha hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok
Ustalar yanımda Mesut hocam.
Hocamıza saygılar, selamlar.
selamlar. Hocam da zorlu bir şart.
Vaktim oldukça diyor Haldun'la Zeki ve seni diyor severek izliyorum.
Sağ olsun.
Gerçekten doğru habercilik yapıyorsunuz diyor. Mesut Hoca'ya da selam. Biraz toparladı Erzurum.
Ya Erzurum'da
Evet.
Biraz toparladı.
biraz toparlanma var ama son transferlerden sonra bu transferler yerine oturunca biraz daha iyiye gidebilir Erzurumspor.
Evet.
Yani henüz daha o yeni transferler tam yerli yerine oturmadı. Onlar oturduktan sonra bence daha da iyiye gidecek. Görüntü öyle.
Zordu Alanya maçı.
Ya Alanyaspor
Bir puan bir puandır sonuçta baktığında iki taraf için.
Çok iyi. Çok iyi puan.
Alanyaspor içeride dışarıda her takımı yenebilecek kapasiteye sahip. Öyle bir takımdan bir puan almak da yine önemli bir avantaj diye düşünmek lazım.
Karagümrükler biraz üzüldü bu 4-1'lik mağlubiyete ama taraftarlar çok üzüldü. Ama toparlayacak bir takımdır. Gücü vardır.
Orada da benzer bir durum var. Yani çok sayıda 4-5 oyuncu transferi, savunma kurgusu, yani işte ya takımlarda çok önemli konu bu. Savunma kurgusunun iyi oturması lazım. Savunma kurgusu oturmadığı andan itibaren işte Kampi bir tarafta, Fatih Kuruçuk, yani ikisi birbirini tamamlayan stoperler değil. Benzer sorun Fenerbahçe'de de var. Evet, Sivasspor çok ofansif görüntü sergilemedi, zorlamadı ama netice itibariyle baktığımızda Fenerbahçe'de de var. Ya Fenerbahçe'nin 5 tane stoperi var, hiçbiri birbirini tamamlamıyor. Yani böyle bir takımın şampiyon olabilmesi için, yani hani diyoruz